İyi akşamlar sevgili izleyenlerim. Bugün 22 Kasım 2025 Cumartesi. Tekrar bir kollektife yönelik açılım yaparken burada söylenecekler kiminle uyum halindeyse onun dinlemesi özellikle önemli söylenebilir. Onun dışında da isteyen dinler, istemeyen izlemeyebilir. Çünkü enerjiler değişiklik göstereceğinden kimin enerjisine denk geldiysem anlatımım da onunla ilgilidir. Baktığımız zaman bir karar almışsınız. Yeni bir fikir, yeni bir karar. Bu doğru bir karar görünüyor. Yani düşündükçe daha mantıklı çıkış yolları arayan bir sürekli faaliyet halinde zihne sahipsiniz. Bu zihinle son düşündüğünüz şey gayet olumlu, yeni yeni yollar, yeni yeni çare arayışları içerisinde görüyorum. Bu çare arayışları içerisinde en uygun olana doğru yönelir gibi faydalı fikirler üretebiliyorsun. Bu da iyi olabilecek görünüyor. Hatta çok daha pratik de olabilecek görünüyor. Burada orta boylu, tıknaz, esmer bir kişiye, erkek kişiye yardımın da olmuş. Yani bir derdiyle ilgili, daha doğrusu gelişen olaylarla fayda sağlamışsınız. Bu da onun için hayırlı olmuş olabilir. Gerçi bu kadar faydayı sağlamak için kendisi bir gayret göstermiş mi? Hayır, ama gene de buradan fayda gördüğü burada veriliyor. Olayların akışı içinde o da kendisine bir yer bulmuş. Şimdi tekrardan gözden geçirerek yeni yeni takviye edici, işleri kolaylaştırıcı, olayları kolay hale sokucu ve mantıklı, yapıcı çabalar içerisine girmiş olarak Daha verimli bir şekilde bu yolda devam ettiğiniz görülüyor. Bunu sonradan değiştireyim mi, değiştirmeyeyim mi diye, fakat en sonunda daha yakın çare arayışları konunun ve gittiği noktaya doğru içerisinde. Bu arada iken bir 10-12 yaşlarında çocuk ve 3-4 o ince uzun boylu veya orta boy uzun boy arası erkek şahıs da bu arada fayda görüyor. Yani en azından zarar görmüyor. Bunlar da otomatikman, yani olayın akışı içerisinde kendilerine yol bulmuş oluyorlar. Dahası yol kendi önlerine açılmış oluyor. Çünkü bu yolla onların bir şey yapmasına da gerek kalmıyor. Onlar da hedeflerine doğru, yani gitmek istedikleri yöne doğru gidiyorlar. Çareler üreterek, yeni fikirler üreterek, yeni sebeplerin de ortaya çıkmasıyla, tabii ki bu sebepler çıkıyor, çıktıkça yollar açılıyor. İşleriniz yoluna giriyor, yolunda gitmeye başlıyor. Umarım daha da iyi olur. Bu kiminle uyumluysa üzerine alarak ne yapacağını bir şekilde tanzim edecektir. Ve bunun dışında sevgili izleyenlerim, bu açılımları özel olarak yaptırmak isteyen, hangi konuda olursa olsun sıkıntıya girmiş olan dinleyicilerim, izleyenlerim benden bireysel bakım almak için yukarıda belirttiğim açıklamalar kısmında e-mail adresim woodenboat65@gmail.com ve diğer WhatsApp telefon numaramla bana ulaşabilirler. Kısaca sorunlarını anlatabilirler. Onlara en kısa sürede özel olarak dönüş yapacağım ve daha uzun bir bakım gerçekleştireceğim. Şimdilik herkese güzel bir cumartesi. Hoşça kalın.